Bir halk monarşiyi istemediğinde güç kimin eline geçer? Cumhuriyetler halkın kendi kendini yönetme arzusundan doğar. Burada kralların değil, yasaların sözü geçer. Güç meclislerde, senatolarda ya da seçilmiş temsilcilerde toplanır. Ama bu düzen her şeyden önce denge ister. Özgürlük ile düzen arasında, halkın iradesiyle çıkarların gölgesi arasında. Cumhuriyetlerin en büyük gücü her vatandaşın sesinin bir anlamı olmasıdır. Ama aynı zamanda bu güç en büyük zayıflıklardandır. Çünkü halkın sesi kolayca yönlendirilebilir. Yasalar yozlaşabilir, kurumlar çıkarların oyuncağına dönüşebilir. Ve bir gün halk kendi özgürlüğünden yorulduğunda yeni bir diktatörü alkışlamaya bile razı olabilir. Tarihte Roma Cumhuriyeti özgür yurttaşlık idealinin zirvesiydi. Fakat iç savaşlar, hizipleşmeler ve hırslar yüzünden çöktü ve sonunda bir Sezar, Cumhuriyetin kalıntılarından imparatorluğu doğurdu. Bilim kurguda ise Mass Effect evrenindeki Citadel Konseyi çeşitli türlerin temsil edildiği bir galaktik cumhuriyettir. Ama ittifaklar ve çıkarlar arasında adaletin sesi sık sık kaybolur. Dünya inşası açısından cumhuriyetler, özgürlüğün kırılganlığı ve siyasetin çürüyebilir doğası için güçlü bir zemin sunar. Çünkü burada düşman her zaman dışarıda değildir. Çoğu zaman halkın içinden yükselir. Kendinize sorun. Bir cumhuriyet çökerken halk özgürlüğünü kaybeder mi? Yoksa onu isteyerek mi teslim eder?